Evet arkadaşlar, burası da Kocaeli Bilim Merkezi. Belediyemiz gerçekten bizim için güzel bir çalışma yapmış.
Ortadaki şey ne?
Evet arkadaşlar, bu moleküler titreşimin bir modeli.
Bas bakayım.
Buradan tuşla kontrol ediyoruz. Ve bilyeler hareket ediyor.
Burada geminin batmasını izliyoruz, zaten batmış o.
Bir sürü garip şey var. Şöyle bir açılın da hocamız da görsün.
Ahmet.
Bu ne? Su döndürücüsü. Güzel makine.
Burada girdap yapıyormuşuz da yanlış bir şey.
Çay yapmak.
Ali, o girdabı yapmak için çok çalışman lazım kardeşim. Hadi. Hadi oğlum.
Ben yapayım kanka.
Yaparsın. Yaparsın. Bak oluşturuyordun lan.
Dur deneyeceğim dur.
Vallahi oluşturuyordun.
Çek.
Hadi Ahmet. Aslanım benim be. Girdap. Aa bak asıl girdap buymuş.
İçinden baban çıkıyor şimdi. Nemrutici çıkıyor içinden.
Oğlum.
Oo, nasıl yaptı lan bunu? Kapalı. Aa gitti.
Aç bakayım.
Dur. Tam bitsin öyle.
Evet arkadaşlar, geçenlerde işlediğimiz tornado.
Bunun içine giriliyor.
Ahmet Bey içine gir.
Amen o. Salak içine girmiyor.
Ahmet bozdun ama ya.
He. Dönecek şimdi o, dur.
Evet arkadaşlar, bu tornado.
Şu
Bakalım bu neymiş? Hava ağırdır. Diğer birçok maddeden daha hafif olsa da yine de bir kütleye sahiptir.
Aa, tanıtıyor işte. Bu rüzgar türbün testleri.
Bu anlatıyor. Açıyorum.
Bak.
Açtım. Gördüğünüz gibi havamız bu şekilde buradan gelerek buradan yukarı çıkıyor.
Akıyor. Onu anlamadım ben.
Ama buradan
Dur, o duruyordu, ben çektim gitti.
gerizekalı.
Bu sanırım düşündüğüm gibi bir şey. Ha. Üfleyeceğim mi?
Hayır hayır.
Ha, o kendi uçuyor.
Hayır. Aa bak. Adam fazla ilerledi.
Vole çek Ali.
Ha?
Vole çek havadaki toplar.
Voleybol mu?
Bu ne?
Bayağı.
Dalgalanan ipek. Havada duran. Ha, dalgalanan ipek.
Bunun ne olduğunu anlamadım.
Su terazisi kanka.
Kanka bence arıtmak için ya. Burada Süpermen'in pelerini var.
Neydi? Alaaddin'in sihirli lambası mı?
Hayır. Halı vardı. Halı, uçan halı.
Ha.
Alaaddin'in uçan halısı.
Halısı işte. Japanese fish.
Ali Başkan o ne?
Abi burada kömür mü bir şeyler var. İki çeşit kuma yakından bakıyor.
Siyah beyaz kum taneleri farklı şekillerde sahip. Beyaz olanlar yuvarlak, siyah olanlar ise düzensiz ve köşeli şekildedir.
Aynen farklı şeyler şimdi.
Aa, çok güzel lan. Eve alıp çevireceğiz sürekli. Durdur hadi. Bir şey yok.
Gel sana toprak kaymasını anlat.
Volkan hocam.
Toprak kayması mı?
Volkan Hoca. Toprak kaymasını videosunu aynen. Zamanda ileri geri gitmek için bak şimdi. Şu an geri gidiyoruz hocam. Bak bak nasıl gidiyor geri bak. Şimdi hocam. Yılan Nehri Kanyonu. Snake River oraya geçtik. Çin Halk Cumhuriyeti'nde Jinja diye bir tane vadi varmış. Evet şunu görüyorsunuz. Evet şu an hızlı hızlı gidiyorum. Evet Olimpik Ulusal Parkı. Amerika'da Washington'da oluyor ve şuna bakın hocam. Görüyor musunuz? Su falan da gidiyor böyle ağaç maaç. Bu da böyle işte.
Evet, burada da volkan patlaması var. Gördüğünüz gibi dumanlar çıkıyor. Şimdi ileri doğru sarıyoruz. Bakın şu an patlıyor.
Aa, hocam fena patlıyor.
Bunlar toz bulutları. Şöyle biraz daha hızlıca ileri sarıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar açığa çıkan lavlar. Sürekli bu şekilde patlıyor. Bu da ısı şeyle, kamerasıyla çekilmiş görüntüleri. Şu an burada görünen şeylerin hepsi lav. Şöyle göstereyim. Bir şelale misali akıyor.
Gayzer mi bu?
Kanka bunu ne olduğunu çözemedim. Etrafında da çöküntü kuşağı diyor ama yani böyle patlıyor matlıyor bir şeyler oluyor bunlara.
Gayzer'e benziyor değil mi?
Gayzerle alakası yok abi.
Benziyor görüntü olarak şey.
Evet tabii yukarı patladığı için evet.
Beni depremi gösterdi.
O deprem.
Bak moruk neymiş bu?
Değişen dünya. Bu deprem anında
Bekle bak. Kaldır onu. Sapla. Yavaş vur ama öyle sapla bak. Bak kuma Trabzon'da yapılan çoğu evin içe göçmesi işte. Bu şekilde.
Çok güzel yapmışlar. Bak şeyleri göster. Taşlar maçlar var. Fosil bunlar arkadaşlar. Balık fosili falan.
salyangoza benziyor.
Şuradaki balık fosili mesela. Üzerinde gözüküyor zaten. Şurada gölgenin olduğu yerde. Şöyle gel Ahmetciğim. Bakın burada da pirotin, labrador, galenit, dumanlı kuvarts, ametist. Bunlar genelde ametist falan böyle kolyesi falan yapılır. Bunlar bakın Sivas'tan çıkıyormuş mesela.
Selenit'in de kolyesi oluyor bence. Kocaeli Kartepe'de çıkan Aragonit.
Şöyle gel abi. Bakalım burada ne var. Burada gösterecektim ama kullanım dışı. Bakın burada da aslında genişten aldığın zaman dünyanın içindeki şeyleri göstermeye çalışıyorlar.
Çık oradan. Biraz daha sola kaysana Mustafa.
Bakın burada manto, dış çekirdeği, iç çekirdeği.
Biraz daha ses.
En ortada da dünya işte.
Bu da dünyanın çekirdeği.
Güzel bir çalışma olmuş.
Oralara baktık mı?
Gel abi. Şimdi bu ne? Bu girinti diye bir şeymiş. Şu şekilde açıyoruz. Su.
Ha bak gel burada kalibreyi ölçüyormuşuz. Bak şimdi bunu böyle yukarı doğru yapınca düşüyor. Aşağı doğru yavaş yavaş. 150 light meter. Meter. Fullleyince aşağı doğru iniyor. Mesela düşüyor. Ben yapayım mı? Evet düşer misin?
Şu an burada parlak siyah.
Ha, bölgeye
Böyle tuşlara basıyorsun.
Sıfırla düğmesine basıp karta bakın. Kart hangi renk? Çok hoşuna gitti gibi duruyor.
Kanka zevkli alet.
Bas bakayım.
Bozacağım.
Kanka şey al.
Ne şey
Bak şurada bunun 100 100 yazan şeyleri var. Nerede?
Arka taraf.
Heh, paşam yazısı değil mi? Bak burada mikroskop var.
Dur şöyle yapayım.
Gözükmüyor şu an.
Ayarlayacağım onu.
Zoom'u al şimdi.
Ayarlaması zor ha.
Kanka bekle bak. Fokusu şöyle yap. Zoom'u bastır.
Sonra bunu yavaş yavaş getir bakayım.
Tam tersi.
Ha dur buldum.
Aa dur oldu bak. Evet, 100 liranın üstünde gizli gizli 100 TL 100 TL yazar. Bu bilgiyi de hocam
<laughs> 100 TL'ye 100 puan.
valla temiz. <laughs>
Arkadaşlar burası ses yolu, dublaj ayarlanabilir ses yolu. Bu model kendini tüm beyaz çocukları yukarı neler oluyor?
Aa, ver. Bak burada yerleri var, ona sokuyorsun.
Ha.
Dur fanı çalıştırayım mı? Şimdi boşlukta ses olmuyor. Şunun dolmasını bekleyelim ve zile bastıkça zile ses gelmiyor zilden. Havayı boşalttık. Ses az bir miktarda geliyor. Burada çok ses olduğu için.